Evet kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz diyorum hepinize. Ben dağ gibi duruyorum. Ben dağ gibi duruyorum. Adım Hamza, soyadım Dağ, ben dağ gibi duruyorum. Kürşat Ayvataş üzerinden üzerime saldırılan bu FETÖ taktiklerini, CHP ve FETÖ taktiklerini ve PKK taktiklerini yerle bir edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla vatan, millet, birlik, bu tür saçma sapan iddialara asla geçit vermeyeceğiz arkadaşlar. Asla. Ve kata. Bu milletin birliğini kimse bozamaz. Büro personeli olarak başlayan Kürşat Ayvataş danışmanım olduğunu iddia ettiler. Yalan, kam, büro personeli çıktı. Bunlar FETÖ taktiğidir. FETÖ, PKK, CHP hepsi el birliğiyle benim genel başkan yardımcısı olmamı hazmedemiyorlar. Biz Audi'ye binmemizi çekemiyor bunlar. AK Partili kardeşim neden Audi'ye binmesin? Tofaş'a mı binecek? Tabii ki Audi'ye binecek benim kardeşim. Bal tutan parmağını yalar. Evet, yanlış olmuştur. Kürşat kardeşim beş parmağını birden yalamıştır belki. Belki beş parmağını birden yalamıştır Kürşat kardeşim. Ama yok öyle. Benim Kürşat Ayvataş'la hiçbir alakam yoktur. Büro personelidir. Benim tek danışmanım vardır. O da Murat Kaygusuz'dur. Murat Kaygusuz. Biliyorsunuz. Ha, bir Ankara kuşunun şeyleridir bunlar. Nasıl? Ha, Ankara kuşu Murat Kaygusuz'un FETÖ'cü olduğunu mu? Paylaşımlarını, tweetlerini falan mı açmış? Nasıl yani? Allah Allah. Hayır bakın Murat Kaygusuz FETÖ'cü yani. Nasıl yani? Paylaşımlar mı yapmış Fethullah'ı öven? Murat Kaygusuz bizim genel merkezde büro personel olarak ataması yapılmıştır. Olmadı mı yine genel merkeze gitti. Ha. Ne yapacağız şimdi? Bakın yok, genel merkez büro personeli olmamıştır. Murat Kaygusuz, onu ben düzeltiyorum arkadaşlar. Murat Kaygusuz evet danışmanım olmuştur. Kabul ediyorum. Yani olmuştur ama ben bu görevde asla Murat Kaygusuz'a milletvekili seçildiğim yerde hiçbir yerde de Murat Kaygusuz'a danışmamışımdır. Evet, resmi olarak danışmanımdır. Ama ben ona danışmadım. Danışmadım. Bunlar FETÖ taktiği. O CHP'ye bunu yedirmeyiz. Bu bayrak inmeyecek. Bu ezan susmayacak.
Biz çocuklarımızı dağa göndermeyeceğiz. Vatan birdir, millet birdir, Rabia'mız vardır. Bakın Rabia. Bu dört parmağı unutmayın. Bırakın siz o CHP ve FETÖ ve PKK işbirlikçilerini. Biz bu bayrak inmez, bu bayrak dinmez, ezan dinmez. Neyse işte siz anladınız ne demek istedim basın mensupları. Haber metinlerini önce bana bir atın, ben bir okuyayım. Ona göre onaylarım ben, siz de yayınlarsınız. Tamam mı? Burayı kesin ama, tamam mı? Burayı kesin. Tamam. Yani o kesecek olduğunuz yerlerde kesin. Tamam. Ben önce yayınlamadan önce bana getirin. Bana getirin. Özellikle sana söylüyorum Yeni Şafak. Sabah. Size gözüm üzerinizde bakın. Ben enişte menişte bilmem. Hadi teşekkür ederim herkese. Katıldığınız için herkesi selam ve hürmetle selamlıyorum.